Herkese selam. Dikkat oyun içerik ailesi. Bugün günlerden cumartesi manicraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition'da yazılar var. Ama kendi kendinize yapmak zorundasınız. Mesela yani N harfini iyi yapamıyorsunuz. İçeriden sesler geliyor. Sesler için özür dilerim. Gördüğünüz gibi şöyle yaptığınız şeylerden sonra yerleştirebilirsiniz böyle. Gördüğünüz gibi dikkat oyun çıkabilir yazıyor. Arkadaşlar ben size ufak bir işim var, ben size döneceğim sonra. Evet, bir dakika olsun, <laughs> ben videoyu durdurayım. Ufak bir işim var, o devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Minecraft siyahlar bölümünü lütfen beğenin ve abone olun. Kalmadığınız yerden devam edin.